Bu okul elektriğini kendi üretiyor. Güneş panellerinden sağlanan elektrikle aydınlatılıyor. Uşak'taki İlköğretim Okulu'na gidip sistemi birlikte inceleyelim.
Uşak İlyaslı İlköğretim Okulu'nda güneş enerjisinden elektrik üreten sistem kuruldu. 22 derslikli okul güneş panellerinden sağlanan elektrikle aydınlatılıyor. Laboratuvardaki bilgisayarların çoğu güneş enerjisinden elde edilen elektrikle çalışıyor. Öğrenciler de öğretmenlerinin önderliğinde kurulan sistemi destekliyor.
Biz doğal enerji kaynaklarımızı kullanmak istiyoruz. Gün geçtikçe enerjilerimiz tükeniyor.
Derslerde uygulamalı olarak derslerimizi işlemiş oluyoruz. Hem burada temiz elektriğe, küresel ısınmayı azaltmaya çalışıyoruz.
Öğretmenler ise bu örnek çalışmalarıyla Temmuz ayında Çanakkale'de yapılacak Yenilikçi Öğretmenler Türkiye finaline katılmaya hak kazandı.